Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarındasınız. Bugün 18 Ocak 2021 Pazartesi. Her hafta haftanın ilk iş günü olduğu gibi analiz programıyla yine karşınızdayız. Ben Reşat Güngör. İlk olarak piyasaların açılış rakamlarına bakacağız. Yeni yılın ikinci haftasında 7.25 sınırını gören dolar TL son 4,5 ayın en düşük seviyesine ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimlerden dolayı yaşanan gerginlikler azaldı. Piyasalar seçilmiş Başkan Joe Biden'ın teşvik paketlerini bekliyor. Kur en son 21 Ağustos tarihinde 7.19 seviyesini görmüştü. Dolar TL bugün güne 7.46 seviyelerinde başladı. Euro 9.02 düzeyinde, gram altınsa 440 liradan satılıyor. Para piyasalarına ilişkin rakamlardan sonra bu hafta Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündemine kısaca göz atalım. Bu hafta manşetimizi ülkemizin önde gelen iktisatçılarından Profesör Doktor Kenan Mortan verdi. Uzun yıllar Anadolu ekonomisinin kalkınması için yaptığı çalışmalarla ses getiren bir isim olan Mortan, Karadeniz'in orta gelir tuzağında olduğu tespitini yaptı. Bu manşetin ayrıntılarını birazdan sizlerle paylaşacağız. Biliyorsunuz geçen hafta Karadeniz bölgesindeki 18 ilin tamamını kapsayan bir yazı dizisiyle başlamıştık. İlk durağımız Amasya'nın ardından bu haftada Artvin ekonomisini ele aldık. Artvin Valisi Sayın Yılmaz Doruk, Belediye Başkanı Sayın Demirhan Elçin ve Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı Sayın Seçkin Kurt, kendi bakış açılarıyla yaşadıkları ve yönettikleri kentin kazanımlarını anlatarak manşetimize katkı sağladılar. Biz de ekoturizmde olağanüstü bir destinasyon Artvin başlığını arttık. Bir sonraki hafta ekonomik göstergeleri ve kalkınma öncelikleriyle bölgemizin batısındaki bir ilde Bartın'da olacağız. Evet, Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündeminde ayrıntılara birazdan döneceğiz. Şimdi genel ekonomiye ilişkin birkaç haberle devam edelim. Cumhurbaşkanlığı'nın 2021 yılı yatırım programı resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlandı. 2021 yılında kamuda 3091 proje için 138.3 milyar lira yatırım ödeneği tahsis edildi. Yatırım programı kapsamında gerçekleştirilmesi planlanan yatırımın %67.5'inin merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kuruluşlar, %31.5'inin kit ve özelleştirme kapsamındaki kuruluşlar, %0.9'unun döner sermayeli kuruluşlar ve sosyal güvenlik kuruluşları tarafından gerçekleştirilmesi programlandı. Yatırımlardan en büyük payı %30.7 ile ulaştırma ve haberleşme sektörü aldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı 2020 yılı Aralık ayı Merkezi Yönetim Bütçe İstatistiklerini yayımladı. Buna göre bütçe Aralık ayında 40.7 milyar lira, 2020 yılının tamamındaysa 172.7 milyar lira açık verdi. Bütçe açığında Aralık ayındaki artış bir önceki yılın aynı ayına göre %28 oldu. 2020'deki toplam bütçe açığı ise 2019'a göre %38 arttı. 2019'da 24.8 milyar lira olan faiz dışı açık, 2020'de 38.8 milyar liraya yükseldi.
Son açıklanan milli gelir rakamı 4 trilyon 743 milyar liraydı. Bu durumda bütçe açığının milli gelire oranı %3,6 oldu. 2020 yılında merkezi bütçe harcamaları 2019'a oranla %20'lik artışla 1 trilyon liradan 1 trilyon 202 milyar liraya yükselirken gelirlerdeki artış %17,6'da kaldı ve 1 trilyon liraya ulaştı. Vergi gelirleri 2020 yılında %23,6 artışla 833 milyar lira oldu. Faiz harcamaları ise %34 artışla 134 milyar liraya yükseldi. Her ne kadar aşılanma çalışmalarına başlanmasıyla pandemiyle mücadelede toplum biraz olsun moral bulduysa da farklı kaynaklardan gelen veriler gösteriyor ki salgının ekonomik faturası giderek ağırlaşıyor. Binlerce şirket kapıya kilit vururken borçla ayakta kalmaya çalışan işletmeler de aldıkları kredileri ödeyememe riskiyle karşı karşıyalar. Batık kredi miktarı 150 milyar lirayı aşarken UYAP verilerine göre icra dairelerindeki icra ve iflas dosya sayısı 22 milyon 127 bine çıktı. Pandemide birçok işletme kapalıyken icra dairelerine gelen dosya sayısının günlük 17 bin civarında olması bir hayli düşündürücü. İcra dairelerinde icra ve iflas dosya sayısı toplamda 22 milyon 127 bini aşarken son bir yılda 99 bin esnaf kepenk indirdi. Kapanan şirket sayısı da 12 bine ulaştı. Özellikle 2020 Haziran ayı sonrası ucuzlatılan ve yıllık 1 trilyon lirayı aşan kredi genişlemesinin geri ödemelerinde ciddi sıkıntılar bekleniyor. Uzmanlar pandemi nedeniyle geri ödemelerde sağlanan toleransın sonuna gelinirken bankaların yeni yılda borçlu firmaları sıkıştırmasıyla çok sayıda iflas ve el değiştirmenin gündeme gelebileceğine işaret ediyor. Ve bir başka tehlikeye de Covid-19 etkisiyle revize edilmiş geniş tanımlı işsiz sayısı ve iş kaybı Ekim 2020'de 10 milyona yaklaştı. Bu yıl işsiz sayısının katlanarak artması bekleniyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği verilerine göre 2020 Ocak-Kasım döneminde 2019'un aynı dönemine göre kapanan şirket sayısı %11 artarak 12.206'ya çıktı. Kapanan gerçek kişi ticari işletme sayısı da %14,39 artışla 19.665'e fırladı. Tablo böyle olunca TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'ndan açıklama gecikmedi. TOBB Başkanı, Anadolu'nun dört bir tarafında verimli ve düzgün çalışan pek çok işletme bulunmaktadır. Üretime, ihracata ve istihdama katkı sağlayan bu firmalarımız ülkemizin milli servetidir ve korunmaları gerekmektedir. Dolayısıyla reel sektör üzerindeki finansman yükü azaltılmalıdır çağrısı yaptı. Hisarcıklıoğlu'na göre enflasyonun ve faiz oranlarının makul bir düzeye gelmesi için makroekonomik dengelerin gözetilmesine ihtiyaç var. Öte yandan kredi faizleri konusunda bankalardan daha sorumlu bir yaklaşım bekleniyor ve zamanında faiz indiriminde zorluk çıkaran bankalar iş faiz artırımına geldiğinde gayet hızlı hareket edebiliyorlar. Şirketlerde durum böyleyken gemisini yüzdürmek için borca sarılan küçük esnafın durumu da Gerçekten iç karartıcı olduğu görülmekte. Şöyle ki pandemiyle geçen 2020 yılında 99.588 esnaf kepenk indirdi. En büyük esnaf örgütlenmesi olan TESK Genel Başkanı Bendevi Palandöken de bu süreci yaptığı yazılı açıklamayla değerlendirdi. TESK Başkanı, tek umudumuz yeni bir paketin açıklanmasıdır. Borç ödemelerinin ötelenmesi ve faizsiz bir destek paketi acilen açıklanmalıdır. Yoksa esnaf dayanamaz, kapanmalar artar dedi. 10 milyonu aşkın kişinin bu alanda çalıştığına dikkat çeken Palandöken, ertelenen vergilerin, kredilerin ödenmeyen kira, elektrik, su, doğalgaz gibi borçların küçük işletmelerin toplam sermayesinden daha fazla noktaya geldiğini söyledi. Palandöken, işletmeler açılmamak üzere kapanmadan önce gereken müdahaleler yapılmalı ifadelerini kullandı. Ve bir başka veri de Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu'ndan geldi. Bu kaynaklara göre de küçük ve orta ölçekli işletmelerde yani KOBİ'lerde borç miktarı artıyor. Ayakta kalmak için borca sarılan binlerce işletme borcunu döndüremediğinden batıyor. Batık KOBİ kredisi miktarı Kasım 2020 itibariyle 57 milyar 875 milyon liraya çıktı. Takipteki KOBİ sayısı ise 285 bine dayandı. BDDK verilerine göre bankacılık sektöründe Kasım 2020 itibariyle batık kredi miktarı 150 milyar lirayı aşıyor. Geçen yıl aynı dönemde bu miktar 143 milyar lira civarındaydı. En fazla batık kredinin olduğu sektör ise 25 milyar lirayla imalat sanayi olurken, ikinci sırada 25 milyar liralık batıkla inşaat, üçüncü sırada ise 24 milyar lirayla toptan ve perakende ticaret geliyor. Batık kredi oranı en hızlı artan sektörse enerji. Sektörün 15 milyar lirayı aşan takipte kredisi bulunuyor. Borcu borçla kapatmaya çalıştığımız bu günlerde son olarak bireysel kredilere baktığımızda özellikle 2018'in ikinci yarısından bu yana yaşanan krize geçen Nisan ayında eklenen salgının yarattığı ekonomik sorunlar da eklendiğinde bireysel kredi kullanımı hızla arttı. Türkiye Bankalar Birliği Risk Merkezi'nin güncel verilerine göre Kasım 2020 itibariyle bireysel kredi borcu olanların sayısı 33 milyon 983 bin kişiye ulaştı. Bu sayı 2019'un aynı ayında 31 milyon 525 bin kişiydi. Yıllık artış 2 milyon 458 bin kişi oldu. Bireysel kredi borcu toplamı ise %43.1 artışla 601.5 milyar liradan 861 milyar liraya yükseldi. Bu bireysel kredilerin ise %46'sını ihtiyaç, %33'ünü konut, %17'sini kredi kartları ve %4'ünü taşıt kredileri oluşturdu. Ve şimdi kısa bir ara, ardından Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündemiyle devam edeceğiz.
Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarındasınız. Analiz programı devam ediyoruz ve şimdi Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin gündemine geldi sıra. Manşetimiz Karadeniz orta gelir tuzağında şeklinde oldu. Murat Gürsoy'la Karadeniz sohbetlerinde bu hafta konuğumuz Profesör Doktor Kenan Mortan oldu. Yıllar boyunca Anadolu'yu karış karış gezen başarılı iktisatçıyla değişen dünya düzeninden ülke ve bölge ekonomik gerçekliklerine kadar pek çok konuyu ele aldık. Mortan'a göre nüfusun %60'lık kısmı tarımda istihdam edilen Karadeniz ekonomisinde eğer bir potansiyelden söz edilecekse öncelikle ekosisteme bakmak gerekiyor. Bunu bir sanayi potansiyeli olarak görmemiz mümkün değil. Zira bölgenin topografik yapısı itibariyle kişi başına düşen geliri 10 bin doların altında olan Karadeniz insanı orta gelir tuzağının tam da göbeğinde yer alıyor. İkinci manşetimiz ise ilk sayfada ekoturizmde olağanüstü bir destinasyon Artvin şeklinde oldu. Karadeniz bölgesinin kalkınmada geri kalmışlığını masaya yatırdığımız yazı dizimizde bu hafta ekonomik ve sosyal göstergeleriyle Artvin'i anlattık. Artvin Valisi Yılmaz Doruk, Belediye Başkanı Demirhan Elçin ve Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seçkin Kurt'un görüşlerine başvurduğumuzda aldığımız cevaplarda gördük ki Karadeniz'in en doğu ucunda yer alan bu güzel şehir devasa Yusufeli Barajı ile ülkemizin enerji açığını karşılamaya hazırlanıyor. Ama böylesine bir kamu yatırımına ev sahipliği etmesi aslında bazı handikapları da beraberinde getiriyor. Teşvik sisteminde 4. bölgede yer alması özel sektör yatırımlarından yeterince pay alamamasına yol açıyor. Görünen o ki 5. bölge koşullarına sahip olan kentin gelişimi için teşvik öncelikleri olmazsa olmazlar arasında. Diğer yandan yaylaları, endemik bitki örtüsü ve doğal güzellikleriyle ekoturizmde yepyeni bir destinasyon Artvin. İlk sayfadan bir başka başlığımızda özgürlük için aşı şeklinde Türkiye'de koronavirüs aşısı uygulaması nihayet başladı. İlk CoronaVac aşısı Ankara Şehir Hastanelerinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya yapıldı. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da aşı oldu. Aşıyı yaptıran ilk isimlerden biri de Ordu Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hakan Timur oldu. Aşı sonrası sıcağı sıcağına Karadeniz Ekonomi Dijital platformlarına konuk olan Timur'la aşının etkilerini konuştuk. İlk sayfada bir başka başlığımız iklim değişikliği kırmızı alarm veriyor şeklinde bir uyarı. Tehlike büyük, şu anda pandemi ön planda olmasa dünyanın ve ülkemizin gündemi iklim değişikliği, kuraklık ve susuzluk olacak. Geleceğimizi tehdit eden bu sorunları masaya yatırdık ve tarım yazarı İrfan Donat'la konuyu konuştuk. İkinci sayfamıza geldiğimizde Tam sayfa olarak Artvin ekonomisini ele aldığımızı görmekteyiz. Ekoturizmde olağanüstü bir destinasyon Artvin başlığıyla Artvin Valisi Yılmaz Doruk, Belediye Başkanı Demirhan Elçin ve Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Seçkin Kurt'un da görüşlerine başvurduğumuzda aldığımız cevaplarda gördük ki Karadeniz'in en doğu ucunda yer alan bu güzel şehir, devasa Yusufeli Barajı ile ülkemizin enerji açığını karşılamaya hazırlanıyor. Ama böylesine bir kamu yatırımına ev sahipliği etmesi aslında bazı handikapları da beraberinde getirmiş. Teşvik sisteminde 4. bölgede yer alması özel sektör yatırımlarından yeterince pay alamamasına yol açıyor. Görünen o ki 5. bölge koşullarına sahip olan kentin gelişimi için teşvik öncelikleri olmazsa olmazlar arasında. Diğer yandan yaylaları, endemik bitki örtüsü ve doğal güzellikleriyle ekoturizmde yepyeni bir destinasyon. Geçen hafta da bahsettiğimiz gibi gelişmişliğe bağlı olarak sanayileşmenin ülkenin batısında yer alan birkaç şehirde kümelenmesiyle Zonguldak-Ankara-Konya hattının doğusunda kalan 49 il ve 2 ilçe kalkınmada öncelikli yöreler olarak adlandırılmaktadır. Coğrafi yapısı ve konumu nedeniyle Karadeniz ve Akdeniz iklimleri beraber yaşayan bir yapıya sahip olan Artvin'de sosyoekonomik yapı tarım ve hayvancılığa, sektörel yapı perakende ticarete dayalıdır. Artvin'in teşvik sisteminde 4. bölge statüsünde değerlendirilmesi büyük bir handikaptır. Ulusal ölçekte enerji ve yol yatırımlarıyla çalışan kesimin büyük çoğunluğunun kamuda ve bu alanlarda bulunması, kıstas alınan birçok değerleri normalin çok üstüne taşımaktadır. Bu da yanıltıcı bir durum yaratmaktadır. Dolayısıyla yatırımcıların Artvin'i tercih etmesini sağlamak için 5. bölge statüsüne taşınması önemlidir. Kayıt dışı ekonominin yok denecek kadar az olması, ilde enerji, maden ve gıda ürünleriyle orman ürünleri alanlarında yeterli potansiyelin bulunması dikkat çeken diğer unsurlar. Artvin 2000'li yılların başından itibaren başlayan ve halen devam eden Çoruh Havzası, HES projeleri kapsamında biten barajlarla ülke ekonomisine de büyük oranda katkı sağlayan bir ildir. Ayrıntıları Karadeniz Ekonomi Gazetesi'nin bu haftaki sayısında bulabilirsiniz. İkinci sayfaya geçtiğimizde bitkisel yağda %20'lik zam yolda şeklinde bir haberimiz var. 2020 yılına ilişkin sektörel değerlendirmede bulunan Bitkisel Yağ Sanayicileri Derneği Başkanı Tahir Büyükhelvacıgil, ham maddeyi ithal etmek zorunda olan yağ sanayicilerinin son artışı henüz raf fiyatlarına yansıtamadıklarını söyledi. Büyükhelvacıgil bundan dolayı yağda %20'lik bir artışın daha olabileceğini belirtti. Geçen yıl 700 dolar civarında olan ham yağ fiyatının 1325 dolara kadar yükseldiğini aktaran Büyükhelvacıgil, bu yılsa çiftçilerin daha çok ayçiçek Çiftçilerden daha çok ayçiçeği gelmesini öngördüklerini vurguladı. Merkez Bankası piyasayı 52 milyar lira fonladı. Bir başka başlığımız ikinci sayfamızda Merkez Bankası düzenlediği bir hafta vadeli miktar bazlı repo ihalesiyle piyasayı 52 milyar lira fonladı. Merkez Bankası'nın açtığı ihaleye 88 milyar 810 milyon lira teklif gelirken ortalama bileşik en düşük ve en yüksek faiz %18,50 seviyesinde gerçekleşti. Yine bir finansal haberle devam edelim. 12 aylık cari açık 37 milyar 974 milyon dolar oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından Kasım 2020 dönemine ilişkin ödemeler dengesi verileri açıklandı. Cari işlemler açığı 2019 yılının Kasım ayına kadar 4 milyar 48 milyon dolar artarak Kasım 2020'de 4 milyar 63 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bunun sonucunda 12 aylık cari işlemler açığı 37 milyar 974 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bu gelişmede ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığının 2019 yılının aynı ayına göre 2 milyar 900 milyon dolar artarak 3 milyar 844 milyon dolara yükselmesi ve hizmetler dengesi kaynaklı net girişlerin 1 milyar 451 milyon dolar azalarak 555 milyon dolara gerilemesi etkili oldu. Ve iklim değişikliği kırmızı alarm veriyor. İkinci sayfadaki manşetimiz. Tehlike büyük, şu anda pandemi ön planda olmasa dünyanın ve ülkemizin gündemi iklim değişikliği, kuraklık ve susuzluk olacak. Kurak geçen bir sonbaharın ardından yeni yıla da kurak giriyoruz. Ülkemizde sonbahar ve kış aylarında beklenen yağışlar bir türlü gelmedi. Artık birkaç saat yağan yağmuru bile sevinçle karşılar hale geldik. Özellikle büyük kentlere içme suyu sağlayan barajlarda suların kritik seviyelerde düştüğü birbiri ardına açıklanıyor. Peki bu sorunların önüne geçmek için ne gibi önlemler alınmalı? Bireysel olarak ne yapılmalı? İşte bu sorularımızın yanıtlarını Karadeniz Ekonomi Dijital Platformlarına katılan tarım yazarı İrfan Donat'la konuştuk şeklinde bir haberimiz var. Ayrıntıları gazetemizin 3. sayfasında bulabilirsiniz. Yeni yılda tapu masrafları arttı. Ekonomik açıdan zor bir yılı geride bırakan Türkiye, 2021 yılına yeni zamlarla girdi. Zamlı tarifelerden payını düşenler alanlar arasında tapu masrafları da bulunuyor şeklinde bir haber var 4. sayfamızda. 5. sayfaya geldiğimizde ise hamsi 10 günde mi büyüyecek diye bir soru sorulmuş. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamaya göre Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nce sektör paydaşları, bilim insanları ve çok sayıda balıkçı ve balıkçılık örgüt temsilcileriyle yapılan istişareler sonucunda hamsi avcılığının kısmi olarak durdurulması kararı alındı.
Özellikle bu yıl yaşanan çevresel ve iklimsel faktörlerin etkisine bağlı olarak gerçekleşen bu durum nedeniyle gerek balığın avlanabilir yasal boy uzunluğuna gerekse de balığın biyolojik yapısına uygun olmayan avcılığın giderek artış gösterdiğine işaret edildi. Yasal avlanabilir hamsi boy uzunluğu ise 9 santimetre. Biz de hamsi avlama yasağını ve hamsinin akıbetini işin içinde olan isimlere soralım dedik şeklinde bir haberimiz var 5. sayfamızda. Korona günlerinde önemi daha çok anlaşıldı şeklinde bir başlık. Günümüzde binlerce yerli ve yabancı marka var. Kimileri çok iyi tanınıyor, kimileri sektörüne göre tanınıyor, kimileri daha az biliniyor. Bu markaya yapılan yatırım ve markanın ulaştığı kitle miktarıyla doğru orantılı. Markanın marka olması çoğu zaman reklam ve anlam kazanıyor. Reklam ve marka insanların beyninde yer edip kalbine dokunuyor. Ama reklam elbette ki her şey değil. Marka her zaman önemliydi ancak Covid-19 salgını markayı daha da önemli hale getirir şeklinde bir haberimiz var. 5. sayfada bir başka haberde Ahlatçı Holding'in bir açıklaması. Ahlatçı Holding enerjide satın almalara yönelecek. Altın sektörünün devi olan Ahlatçı Holding enerji ve pil teknolojilerinde de büyümeyi planlıyor. Enerjide satın alma görüşmeleri yapan şirket, yerli otomobil projesi TOGG'un pil tedariğine talip oldu. Ahlatçı Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili Emin Ahlatçı, TOGG'un pil alanında çözüm ortağı olabiliriz diye konuştu. 6. sayfada manşetimiz Murat Gürsoy'la Karadeniz sohbetlerinde artık yok oluş çağındayız şeklinde. Bundan 20 yıl öncesinde çevrecilerin fantazisi olan olgu artık gerçeğe dönüştü. Alarm var. Düşünün ki jeologlar 6. yok oluş çağına girdiğimizi resmen kabul etmişler. Bugün atmosferdeki karbonmonoksit oranı 2025 yılında maksimum noktaya ulaştığında canlıların %70'lik kısmı büyük tehdit altında olacak. Ekilebilir arazilerin yaklaşık %25'i ekilemez duruma gelecek. Okyanusların 20 metre kadar yükseleceği de artık varsayım değil, kanıtlanabilir gerçekler olur şeklinde haberin ayrıntılarını 6. sayfamızda bulabilirsiniz. Ve 7. sayfamıza geçtiğimizde de Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçılar Birliği Başkanı Edip Sevinç'in bir açıklaması, üreticinin kazancı kırmızı çizgimizdir şeklinde. Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği 2020 yılında en fazla fındık ihracatı gerçekleştiren 20 üyesini açıkladı. Birlikten alınan bilgiye göre geçen yıl en fazla fındık ihraç eden 20 üye listesinde Ordu'dan 7, Giresun'dan 6, Trabzon'dan 4, Samsun ve İzmir'den birer şirket yer alırken talebi doğrultusunda bir firmanın adı ve bulunduğu il açıklanmadı. Geçen yıl en fazla fındık ihraç eden firma Ferrero Fındık AŞ olurken onu sırasıyla Durak Fındık ve Yavuz Gıda takip etti şeklinde bir haberimiz var.
Ve son sayfaya geldiğimizde son haberimizde özgürlük için aşı şeklinde. Türkiye'de koronavirüs aşısı uygulaması nihayet başladı. İlk CoronaVac aşısı Ankara Şehir Hastanesi'nde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya yapıldı. Daha sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da aşı oldu. Aşıyı yaptıran ilk isimlerden biri de Ordu Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Hakan Timur oldu. Aşı sonrası sıcağı sıcağına Karadeniz Ekonomi platformlarına, dijital platformlarına konuk olan Timur'la aşının etkilerini konuştuk şeklinde bir haberimiz var. Ve bu haberle bu hafta analiz programının bu haftaki bölümünde tamamlıyoruz. Haftaya yine karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.